Arkadaşlar bugün sizlerle bir Clash Royale videosundayız. Kanalımızın yeni açılışı, inşallah 1 milyon aboneye kadar ulaşacağız. Bugün ben Emir Yuşa ve yanımda Alişan Deniz var. Haydi videoya geçelim. Ondan önce bir deste ayarlayalım. Bence güzel bir deste değil. Ben pek beğenmedim. Siz de yaparsanız, yani yorum yaparsanız.
Emir bence şu üçüncü desteği, ikinci desteğe bakalım bir. İkinci deste, bu deste bence güzel kardeşim.
Alişan bakalım dedi ama
Bu desteği ben beğendim.
bir ihtimal ateş ruhları yani büyücüden daha çok görüyor kardeşim iş. Madenci koysak mı diye düşünüyoruz. Buz büyücüsü falan ama ben gerek yok dedim. Alişan ısrar ediyor.
Hayır kardeşim. Tamam, maça geçelim şimdi.
Evet, güzel bir video olsun ama dondurmayı bence kullanmayalım. Onun yerine
Dondurma bence çok güzel kardeşim. Savunmada kullanıyorum, hücumda kullanıyorum. 10 numara oluyor.
madenci veya buz büyücüsü kardeşim.
Kardeşim böyle bir maça girelim.
Haydi bismillah arkadaşlar. İnşallah bugün 9. arenaya çıkacağız. Evet. Benim fıçısıyla başlıyoruz arkadaşlar.
Orospu çocuğu.
Evet, gittiğimizin resmi kanıtı geldi.
Evet, iki seviye prensimiz var. Tomruk at, tomruk. Tomruk at.
Kardeşim tomruk. Tabii ki de tomruk.
Şunu at, yavaşlasın.
Bence kötü gitti.
Evet, şu an çok iyi savunduk. Çok iyi savunduk şeyi. Bir prens, bir prenses takviyesi. Evet. Kuleye evet ilk defa vurmuyoruz, ikinci defa vuruyoruz. Evet. Valkürler kapışması olacak. Valkürler kapışmasında felaket kulesi yardım etti ve
Arkadaşlar ben şahsen Felaket Kulesi'ni çok seviyorum.
evet, felaket kulesi bizim kullandığımız en iyi silahlardan biri.
Siz de sevip sevmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyoruz. Çok değerli yorumlarınızı inşallah.
Gerizekalılar kanalı yeni açtık. Şu oku kullanması çok iyi olacak da.
Kötü oldu bu. Ben Deniz Kerim. Evet, İşte olmayacak gibi. Süper.
Harika, evet harika, evet harika savunmaydı. Mükemmel, tek başına kaldı burada. Asker, seni kutluyorum buradan. Terfi geliyor sana, terfi.
Evet, durmadan ısrar ediyor ama biz de ısrar ediyoruz.
Kardeşim bu maç berabere bitecek gibi gözüküyor. Sence de öyle değil mi?
Ben öyle düşünmüyorum. Büyük ihtimal maç bizde olabilir. Sence de öyle. Bence.
Bu maç bence berabere gibi gözüküyor. Dondurmayı kullanalım.
Hayır. Burada üstadımız var. Valkür. Kendisi çok değerli. Benim de çok sevdiğim bir genellikle kullanırım. Ama güzel savunuyoruz şu anda. Güzel de kazanmak üzereyiz. Bu maç %92 bizde.
Atma atma.
İşte bu. Süper gidiyoruz.
Evet, kasmaya başladı.
Nasıl oynadığımızı siz de yorumlara atabilirsiniz. Güzel bir
Rakibimiz şu anda çok iyi gözüküyor ama biz de çok iyiyiz.
Kulemize dokundurtalım. Dokundurtmayız da.
Bu kule bizim. Buradan çıkış yok.
İyi seyirler.
Bu kuleyi vermeyiz. Dondurma yeter misin kardeşim?
İki geldiler. Dondurma neye çare? Zor şey.
Kardeşim öyle at, keşke atmasaydın.
İlk dokunuşları olabilir ama
Haydi arkadaşım, haydi haydi, 32 saniye, 28 saniye, haydi. Var kür, haydi.
şu anda güzel gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir combo yaptık. Bu arada ben Ali Kerim Öner ve maç bizim midir?
Evet.
Ve maç bizim.
Bizim, evet.
Maç kazandık.
Maç bizim. Kazandık arkadaşlar. Harika bir maçtı bence.
Bugün sizinle ilk maçımızı kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu ilk maçımızda gümüş sandık verdi. Belki daha iyi sandık verebilirdi ama
Olsun. Bu da güzeldir.
olabilir. Evet. 2500 hadi.
İnşallah bugün
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.
Hayır arkadaşlar, son bir maçta 9. arenaya çıkacağız demiştik.
Evet.
Dondurma yerine başka bir şey kullanalım diyorum. Fazla etkisi yok. Onun yerine madenci olabilir. Güzel bir desteği var veya prens olabilir. Sen ne dersin Alişan? Bence de prens.
Bence zehir olabilir.
Prens daha iş görüyor dedim ve noktayı ben koydum. Evet arkadaşlar, inşallah kazanacağız.
Arkadaşlar bir dakika. İksir ortalaması 4.1 oldu.
3.4 oldu. Sen nasıl kör bir YouTuber'sın kardeşim.
Tombul at kardeşim.
Prenses vuracak şimdi.
Oo, 10 level, 10 level adam var. Eminim ki bu adamla kesinlikle kesin ama kesin elit barbarları kullanıyordur.
Evet arkadaşlar, ben de Alişan gibi düşünüyorum.
Evet arkadaşlar yorumlara elit barbarınızın kaç seviye olduğunu yazabilirsiniz.
Evet, cellat geldi. Ondan
Bence cellat iyi bir kart.
bir tomrukla onu halledebiliriz. Yarıya indirebiliriz.
Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Ali Kerim. Bence güzel bir taktik yaptık. Aslında taktik maktik yok.
Bam bam bam.
Havalı.
Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar, modayı takip edip hayvan gibi kasılmalar.
Evet. Evet, şu anda kulağımız çınlıyor. Biliyorum arkadaşlar. Çınlamıyorsa çınlamıyor yazıp 15-14'e göndermeyin sakın. Böyle bir salaklık yapmayın. Evet, evet, evet. Takip ediyorsanız yarın Kafaların yeni videosu var. İnşallah Antalya'da geçecekmiş bildiğim kadarıyla. Çok sevdiğim bir kanal.
Evet, burada favori kanalımızı açıklamış olduk. Bizim favori kanalımız Kafalar.
Siz de hangisi olduğunu söyleyin ve paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın sakın. Sizden tek dilediklerim bunlar. Güzel oldu, süper. Güzel bir salaklık yaptı rakip. Şu anda rakip bitiyor, bitiyor, bitiyor. Çok kötü bir ikiliye geliyor.
Prenses.
Prens ve Tomruk.
Karı kocayı gönderelim.
Süper bir ikili.
Karı koca, karı koca en sevdiğimden.
Hayır, hayır, hayır. Oraya dokunacak başka çare yok. Taktik. Olmadı, olmadı. Rakip çok tecrübeli. Evet, süperiz bu arada. Bunu niye kullanıyor ben de bilmiyorum şu anda. Ama inşallah bu maçı kazanacağız. Ben öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Geçen maçtaki gibi.
Karı koca göndeririz kardeşim. Karı koca, karı koca. Prenses, prenses.
Kardeşim 10 olsun. Evet, hemen hemen gönderdik. Süper bir combo yaptı şu anda.
Tomruk arkadan.
Süper bir combo. Süper bir combo. Evet arkadaşlar, şu anda kombonun kralını yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Süpersin. Süper süper.
Bir şey gönder.
Bu çok güzel oldu. Ben çok sevdim arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz yoruma sevdim yazın.
Sevdiğim yazıp 85 85'e gönderin.
Evet, Alişan yine saçmalıyordu. Sakın böyle salak salak saçmalamayın.
Tomruğu gönder. Evet, maç bitti.
Ve bu maç bizde.
Bir ha ha gönderelim. Ha ha gönderelim. Evet. Maç bizim. Evet. İki maçtır Tomruk ve Prensesle bu maçı götürüyoruz.
Gelen geçene koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha güzel videoları, daha güzel videolar istiyorsunuz.
Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. 1000 like bekliyoruz.
Daha güzel videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, 8. yarı çıktık bu arada.
9 kardeşim.
Pardon, 9. yarıya çıktık. Nasıl bir mallıksa ben de 8. yarı dedim. Haydi arkadaşlar.
Görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizlerden 50 like bekliyorum. Gelirse saçımı üçe vuracağım.